Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Konumuz kar. üç video öncesinde Şubat sürprizi başlıklı bir video hazırlamıştım. Bu videoda özellikle Şubat'ın ikinci yarısına dikkat çekmiştim ve Şubat'ın ikinci yarısında Türkiye'ye soğuk hava gelebileceğinden bahsetmiştim. Bu ihtimal yüzde elli idi. Geçtiğimiz hafta bu ihtimal bayağı biraz azaldı. Hatta neredeyse ortadan kayboldu. Bu haftaya gelecek olursak bu ihtimal ortaya çıktı. Hatta bayağı bir sağlam şekilde, kuvvetli bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Artık bir müjde var diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Kar mı geliyor? Evet geliyor. Peki nereye, ne kadar, ne zaman gelecek? Bunu videonun ilerleyen bölümünde size aktaracağım. Ama öncelikle önümüzdeki şu iki üç günlük süreç içerisinde bizi nasıl bir hava bekliyor ve kar hangi gün gelecek bunu anlatacağım size. Sıcaklıklar Şubat ayına göre çok yüksek seyirde izliyor. Hatta öyle ki yirmi iki yirmi üç derecelere kadar çıkıyor. Yani Şubat'ın ortası için çok gerçekten absürt rakamlar bu rakamlar. Bunlar normal değil. Soğuma başlayacak. Ne zaman başlayacak? Cuma günü, ama öncesinde çarşamba bütün yurda bir yağışlı hava geliyor. Yani yurdun büyük bir bölümü çarşamba günü yağışlı havanın etkisi altında kalacak. Özellikle nereler? Trakya bölgesi, Marmara bölgesi, Karadeniz'in tamamı, İç Anadolu'nun güney kesimi hariç tamamı, özellikle Ankara, Eskişehir ve çevresindeki iller, Akdeniz'de özellikle Antalya ve çevresi, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin doğu kesimi hariç tamamı yağışlı havanın etkisi altına girecek. Yağışın en kuvvetli olacağı yerlerse Çanakkale, İzmir, Aydın ve Muğla olacak. Bunu da buradan iletmiş olalım. Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün iki önemli uyarısı var. Öncelikle kuvvetli rüzgar uyarısı var. Neresi için? Marmara'nın güney kesimi için. Saatteki hızı yetmiş kilometreye kadar varabilecek rüzgarın. İkinci uyarı ise don ve buzlanmaya karşı Doğu Anadolu bölgesi için, özellikle de Kars, Van, Iğdır çevresi için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün don ve buzlanma uyarısı var. Geçiyoruz Perşembe gününe. Perşembe günü artık e, yurdun çoğunluğunda yağış görünmeyecek. Güneşli bir hava, kimi yerde de bulutlu bir hava hakim olacak. Ama bu yağışlar özellikle Trakya ve Ege'nin kıyı kesiminde görülmeye devam edecek. Ve geçiyoruz Cuma'ya. İşler değişiyor. Soğuma başlıyor. Sıcaklıklar on derece birden düşüyor. Trakya ve Marmara bölgesinde gündüz sıcaklıkları dokuz on derecelere kadar gelecek. İç Anadolu bölgesinde gündüz sıcaklıkları yedi sekiz derecelere gelirken Bu arada Doğu Anadolu bölgesindeki sıcaklıklarda beş altı dereceler civarında seyredecek ama gece sıcaklıkları fark etmeye başlayacak. Çünkü Marmara ve Trakya bölgesinde gece sıcaklıkları sıfır ila eksi bir derecelerde gidip gelecek. İç Anadolu bölgesinde bu eksi iki dereceler civarında olurken Doğu Anadolu bölgesinde ise eksi altı eksi yedi civarında görülebilecek. Soğumayla beraber Bolu ve çevresinde lokal olarak e, yavaş yavaş böyle minik minik kar yağışları görülebilecek. Cumartesi günü asıl soğuma geliyor. Yani cuma günkü soğuk neymiş diyeceksiniz ve sıcaklıklar Marmara Trakya bölgesinde üç derecelere kadar düşerken İç Anadolu bölgesinde gündüz sıcaklığı beş altı derecelerde olacak ve pazara geliyoruz. Pazar günü artık yurt iyice soğuk havanın etkisi altına girecek ve çoğu kesim kara merhaba diyecek. Nerelere kar geliyor? Trakya, Marmara, Karadeniz'in tamamı, İç Anadolu'nun kuzey kesimi, özellikle de Ankara ve çevresi kara merhaba diyecek. Bu arada Karadeniz bölgesinin kıyı şeridindeki iller deniz etkisiyle önce sulu kar alacak. Yine aynı şekilde Marmara bölgesinde Kadıköy, Beşiktaş ve çevresinde sulu kar görülecek. Ama iç kesimlerde kar yağışı etkili olacak. Doğu Anadolu'nun güneyi ile Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise güneşli bir hava hakim olacak. Pazartesi ise Marmara ve Karadeniz'de kar yağışı devam ederken İç Anadolu bölgesi de kar yağışının etkisi altında kalacak. Kar yağışı gün gün yurdumuza nasıl geliyor? Meteoroloji verilerine bakacağız ve aynı zamanda küresel düzeyde tahmin yürüten sitelerin modellerine bakacağız. Haydi şimdi geçelim haritalara. Global düzeyde bir veri ortaya koyan model özellikle on üç Şubat Cumartesi ve on dört Şubat Pazar günü kar yağışını görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size yavaş yavaş geçerek mavi bölgeler daha böyle soğuğun etkili olduğu, mor bölgeler ise özellikle kar yağışının etkili olduğu bölgeler. Pazar gününde duracak olursak pazar günü özellikle Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi ve Ege'nin iç ve yüksek kesimlerinde ve İç Anadolu'nun kuzey kesiminde kalacak şekilde bir kar yağışının etkili olabileceği görülüyor. Pazartesi gününe geldiğimizde kar yağışının özellikle ve özellikle Karadeniz bölgesinde yoğunlaştığı görülüyor. Süreç ilerledikçe bakacağız duruma, ne gibi değişiklikler olacak. Karadeniz bölgesindeki o yoğun yağış Doğu Anadolu bölgesine doğru kayıyor. Yine kar yağışı böyle bölgesel olarak devam ediyor. Bu soğuk ve yağışlı hava yurdu uzun süre terk etmeyecek gibi görünüyor. Bir hafta belki on gün kadar Türkiye'yi etkisi altına alacağı görülüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritalarına geçecek olursak asıl kar yağışı pazar günü geliyor. Trakya, Marmara bölgesi ve Karadeniz'in yüksek kesimlerinde etkili olacağı görülüyor. Pazartesine gelecek olursak bu kez İç Anadolu bölgesine de kayıyor.
Kar yağışı ve Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerini de etkisi altına alıyor. Peki kar ne kadar etkili olacak? Bunu şimdiden söylemek mümkün değil. İlerleyen süreçte bu durum netleşecektir. Ben de size Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine bakarak, aynı zamanda küresel düzeyde tahmin yürüten sitelerin verilerine bakarak, modellerine bakarak bu bilgileri, gelişmeleri size aktarıyor olacağım. O yüzden takipte kalın diyorum ama sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.